Evet, gördüğünüz plase vuruşunu. Bam. Benim YouTube videomun 4 aboneye özel çektiğim video. Biliyorum çok fazla abonemiz yok. Ailemiz gitgide büyütürse daha iyi olur diye söylüyorum. Evet, 18 kişi var. Ailemizi büyütürsek çok iyi olacağını düşünüyorum. Yüzüme bir 100 like olduğunda gösteririm yüzüme. Plase nasıl vurulur onu gösteririm. 100 abone olduktan sonra belki 100 milyon, 100 milyon olun, 1 milyon olunca 1 milyona özel kutlama yapmayı düşünüyorum ailemizle beraber. Kameram bile yok. Telefonumda sim kart yok, bir şey yok. Elimden geleni yardıma koyma. Olanlar yolla. Evet. Evet. Şu an maç çok iyi gidiyor. Plas attım gördünüz. Evet. O ara konuşmuyorum. Konuşmadım. Konuşmadan video çekim demiştim. Bak, hiç sesimi duymadınız. Plas atamadım ben. Ha, plası çok az daha yeni öğrendim. Ben şimdi Griezmann aradan daha 1-0 plas yeniliyorlar. Yok. Abi Ndidi ile plas. Plas yapabiliyorum. Dediğim gibi yeni öğrendim. O yüzden bir takım oyunu da yeni öğrendim. Yine başladım oyuna. Ona yeni başladım. Kadrom mükemmel yani. Yeni başladık, kadrom mükemmel. Plas yapamadım.
Benim de ne oldu mu şaşırdım. Ay bir oğla. 2 milyon olunca ne yapacağım oğlum ben? Delireceğim. Geleceğim parti. Gol arkadaşlar. Plus attım da plus. Böyle uğraşıyorsunuz. Alta çektiğinizde plus. Plus yapmış oluyorsunuz. Söylemem onu. Plus yapmış oluyorsunuz. Kullanabilirsiniz PES oynayanlar. Gerekirse ID'sini bıraksın sahip kodunu, ben size katalım, beraber oynayalım. Benden söylemesi. İsteyen ID'sini yazsın yoruma. PES 2021 Mobile oynuyorum. Doğru yok. Ben kullanmıyorum. Alacağım onu. Yarın alırım ben. Öyle. Arkadaşlar dur dakika bir şey değil. Korner taktiği benim var bu arada. Korner taktiğim de var. İsteyene söylerim. Görüntü var mı? Hop başlıyoruz. Robert Carlos etti. Aha benim taktiğim yapacak mı acaba? Onu nasıl dışarı attılar be arkadaşlar? Vallahi. Kameram kötü olabilir, kusura bakmayın. Vallahi kusura bakmayın. Kaleci ne yer var? Bak bir tane kaleci için dedim. Açmaz olaydım ya. Neuer çıkardım. Açmaz olaydım, Neuer çıktı. Okey bitti. İlk yarı plus yapıp gol. Yaptık. Bak. Gollerimizi gösteriyorum sana. Ndidi'nin golünü mükemmel attım ya. Çok iyi gitmemiş mi? Bu da kahve. Atılan şut golü. Bu gol değil arkadaşlar. Atılan şut. Sıyırmış. Hadi ikinci yarıya başlayalım. Çok bekletmek istemiyorum sizi. Benzema, Conte. Ben hep Kahne'yle ileri oynarım. Bizde en kadromuz var, size katalım. Yani bak yani çok kötü oynayabilirim ya ben. Kötü oynayabilirim. Daha yeni başladım dedim çünkü. İyi oyuncularım var yani aslında. Söyleyeyim size.
Arkadaşlar plas yapamadık. Ya ben de çalım yok arkadaşlar, bunu bilin. Yenme şansımız olabilir yani. Evet. O da yani <laughs> Ndidi varsa sizde. Bilmiyorum da yani Ndidi çok iyi bir şey olabilir. Ben Ndidi ile oynuyorum. Full plus. Plus atıyorum ya. Arkadaşlar Mbappe attı. Elimden geleni yardımlar koyma. Yalanlar yolla. Gelir onlarca. Hayrola. Ay bu da benim. Olsun. Hayrola. Mbappe atar da alışacak olur. Vallahi bir korner olsun. Taktiğimiz yok ya. Ben de istiyorum taktiğimi. Çok yapmak istiyorum. Veririm senin nefesinlerce. Mazire onlarca. Hız gelir onlarca. Abi! Bu nasıl direkt? Ay nasıl direkt? Hocam! O goldü. Elimden geleni yardımlarca. İbrahimovic'le hiç golüm yok, haberiniz olsun. Kaç? Ne zaman başladım bu oyuna? Bir iki ay olmuştur. Yeni başladım yani. Bir iki ay yeni. Bir iki ay bence yeni. Ah! Griezmann'lılar yoruma yazsın arkadaş. Pavard bende de var lan. Küfür etmeyin. Bu arada Neuer abi bizim rejim mi? Neuer bu kalecim Neuer yapıyor. Bir şey. O nasıl direkt gitti ama abi? O nasıl direkt gitti? Çok sinirim bozuldu. Ya kullansınlar arkadaşlar. Gol değil. Boşuna salmayın kanka. Elimden geleni yardımlarca. Mazire onlarca. Onlarca. Plase yapacağım. Elimden geleni yardımlarca. Abi Loris çok iyi kaleci lan. Abi Loris bir yüzlük değil de bir başlatan. Ben 91'lik. Arkadaşım da var. Loris kullanıyor. Çok memnun. Atıyoruz onunla. Plas öğrendim şimdi.
İşi bitti. Plus öğrendim. İşi bitti. Gördüğünüz gibi Ronaldo böyle goller atabilir. Arkadaşlar son dakikada golümüz yok mu? Son dakikada golümüz yok mu? Atamayacağız ki son dakikada. Hadi son dakikada gol. Atamadım. Ama o direkt şu nasıl gitti arkadaşlar? Kendine iyi bakın. Ay, dur, direkt nasıl gitti onu anlamadım. Abone olmayı, like atmayı, yorum yazmayı unutmuyorsunuz. Bye bye.